İlk önce hoş geldiniz diyorum. Ee, biliyorsunuz iki bin yirmi yılında ülkemizde yaşanan koronavirüs vakaları bizim ilçemizde de yaşandı. Bu pandemi e, sürecinde, pandemiyle mücadelemizde aşağı yukarı on aydır periyodik şekilde devam etti. Bu süreç içerisinde biliyorsunuz e, bazı ihalelerimiz iptal olmuştu pandemi başladığında. Çalışma programlarımız biraz sekteye uğramıştı işin doğrusu. Ama biraz esnetilmesiyle beraber biz de yüksek bir tempo göstererek daha önce yapmayı planladığımız, ilçemizde elli dört mahallemiz var, yapmayı planladığımız bu mahallelerdeki çalışmalarımızı aktif bir şekilde yerine getirmeye çalıştık. Bu süreçte ne yaptık? on kilometrenin üzerinde sıcak asfalt çalışması yaptık ilçemizde. Yine iki yüz elli bin metre civarında sokaklarımızda parke çalışmaları yaptık. İlçemize yedi tane halı saha yaptık mahallelerimize. on üç tane çocuk oyun grubu parkları oluşturduk çocuklarımız için. altı mahallemizde köy konakları yaptık. Birkaç tane mahallemizde de kullanılmayan okullarımızı köy konaklarına çevirdik. Muhtarlık binalarına çevirdik. Bu şekilde de oraların atıl durumunda kalmamasını, vatandaşın kullanımını bir, bir nevi de binaları kur-, kurtarmış olduk. Ee, dediğim gibi bu yıl içerisinde ilçemizde doğalgaz gelmişti. Hemşerilerimizin yüzde altmış, yüzde altmış beş civarındaki hemşerilerimiz doğalgazı kullanıyorlar. Kullanmayanların bir kısmı da imardan kaynaklı sıkıntılarımızdan dolayı e, kullanamıyorlar. İnşallah imar birimimizde çalışıyor. Bu yıl içerisinde, iki bin yirmi bir yılı içerisinde de kullanmayan, doğalgazı kullanmayan bir hemşerimiz kalmayacak. Yine bu yıl içerisinde hemşerilerimize söz vermiş olduğumuz ikinci etap iki yüz yetmiş yedi adet konutu da hemşerilerimizin hizmetine sunduk. Şu anda sıcak yuvalarına yerleştiler. İlçemizde yine yüz on iki sağlık istasyon binamız vardı. İhtiyacı olan, e, olunan bir binaydı. Toplum Sağlık Merkezi ve Aile Sağlık Merkezi olarak üç tane sağlık birim binamızı da temelini attık. İnşaatı şu anda devam ediyor. İçerisinde bulunduğumuz bu pandemiden dolayı temel atma programı gerçekleştiremedik ama inşallah açılışını hep beraber yapacağız hemşerilerimizle.
Bu yıl içerisinde yaptığımız faaliyetleri kısaca böyle özetleyebiliriz. Bu dediğim gibi elli dört mahallemizde bizim e, göreve geldiğimizde yirmi bir mahallemizde çöp konteynerimiz yoktu. Şu anda sekiz tane mahallemiz, küçük mahallemizde kaldı. Diğer mahallelerimizin çöp konteynerlerini aldık. Vatandaşımızın yine hizmetine sunduk onları da. Kadememizde ihtiyacımız olan e, bir tane traktöre ihtiyacımız vardı. Güzel bir traktör aldık, son model. E, onu da belediyemizin kademesine, ekipmanına kadememizi zenginleştirdik onunla da. iki bin yirmi bir yılında yapmayı hedeflediğimiz, amaçladığımız e, otuz bir Mart yerel seçimlerinde de hemşerilerimize söz verdiğimiz bazı vaatler vardı. Bunlar nelerdi? İşte bu biraz önce bahsettiğim yedi tane halı saha dedik ama biz on üç tane halı saha hedeflemiştik. Geri kalanı inşallah bu yıl içerisinde halı sahalarımızı, mahallelerimize, gençlerimize sunacağız. Yine on tane çocuk oyun grubu parklar oluşturacağız. Avşar Söğütlü, Akmezar, Şıkbarak Mahallesi, Köprübaşı Mahallesi, Süvegenler Mahallesi, bir de İmamkulu Mahallemizde e, burası Zamant Irmağı'nın geçtiği e, mahallelerimiz. Bu mahallelerimizde de mesire alanları oluşturacağız. E, planlarını, programlarını yaptık. İnşallah bu yıl içerisinde de oralarda halı sahası, çocuk oyun gruplarıyla, bir ailenin rahatça çocuğuyla, çoluğuyla çocuğuyla gittiği zaman vakit geçirebilecekleri güzel bir alanlar oluşturacak oralarda da. Yine ilçe merkezimizde bulunan Elmalı Baraj diye bildik, bilinen hemşerilerimizin tabiriyle Elmalı Baraj mevkiinde ve Develi Caddesi üzerinde bulunan Karatepe ormanlarının olduğu alanı da Millet Bahçesi olarak planladık. İnşallah önümüzdeki yıl Büyükşehirimizle beraber bura, içinde bulunduğumuz yıl oralarda faaliyete geçireceğiz. Kaymakamlığımızla ortaklaşa yapmış olduğumuz, biliyorsunuz Tomarza Tarım İlçesi, özellikle de ilçemizde kabak çekirdeği yetişiyor. Bu kabak çekirdeğinin eleme tesislerini özel sektör yapıyor ama bizim e, kavurma, paketleme tesisine ihtiyacımız vardı. Onu da kaymakamlığımızla beraber ortak bir proje yaparak orana sunduk. Orandan da inşallah oradan alacağımız destekle beraber yerini, binasını da hazırladık. Gelen ekipmanla, malzemelerle, makinalarla bu tesisi de ilçemize kazandıracağız. Bu üçüncü etaptaki girişimlerimiz olmuştu. Mevcut ikinci etap devam ettiği için üçüncü etabı bir yıl sonraya ertelemişlerdi. İnşallah üçüncü etapı da içinde yine girişimlerimiz olacak. İlçemizde Gençlerimizin böyle kışın takılacakları, özellikle futbol oynayacakları bir kapalı halı sahamız yoktu. İlçemizde bizim de seçim vaadimizdi zaten. İnşallah onu da bu içerisinde bulunduğumuz yıl içerisinde gençlerimizin hizmetine sunacağız. Yine yapmış olduğumuz e, protokol gereği Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzde yapmış olduğumuz protokol gereği ilçemizde bulunan halı büyük sahamızın da e, stadyumumuzun da tribünlerinde falan eksiklerimiz vardı. Onlar da bu yıl içerisinde yapılacağını e, zaten bütçenin ayrıldığını söylediler. İnşallah o hizmeti de ilçemize kazandırmış olacağız. Yine iki bin yirmi bir yılında hep seçim vaat ediyorum Necmettin Bey de. Ama öyle işin doğrusu, o zamanlar söz vermiştik. Güneş enerji santrali kuracağız inşallah bir megawattlık. Onun da yerini, e, tapusunu falan hazırladık. E, belediyemizin gider saatler üzerindeki çalışmalarımızı da tamamladık. Şu anda Büyükşehir e, Kecetaş'ımızla beraber e, bu projede gerçekleştireceğiz. Bir e, engel durum kalmadı onunla ilgili de. İnşallah Nisan, Mayıs aylarında ihalesi olacak. Ondan sonra bir ay içerisinde kuracağız, kurulacağı söyleniyor zaten.